Sevgili öğrenciler, bu videoda parabol ve parabolde alan çalışması yapacağız. Video sonuna kadar izlerseniz mutlaka yararını göreceksiniz. Hemen sorumuza başlayalım. İki tane fonksiyon verilmiş. O x ekseninde teğet olduklarını görüyorsunuz. Yani bunlar tam kare fonksiyonlar. Burada bir tane üçgen oluşturulmuş kesişim noktasına göre. Yani bakın şurada üçgeni çizelim. Yani A O B üçgeninden bahsediyor. Hemen hızlı bir şekilde yazalım bakalım. A B O. E şimdi benim bu üçgeni bulabilmem için tabanını bulmam gerekiyor. Bakın şurayı bulacağım. Ve buna uygun da neyi bulmalıyım? Yüksekliği bulmalıyım. Yani şu A H'ı bulmalıyım. Hemen A H'ı ve yüksek A H'ı ve O B'yi bulalım. Şimdi O B dediğimiz yerde B noktasını F X, X eksenine teğet. X eksenine teğet olduğu yerde Y değeri nedir arkadaşlar? Sıfırdır. E bunu sıfıra eşitlediğinizde tam kare olduğundan x burada kaç olacaktır? Eksi dört demek B noktası eksi dört olacak. E, eksi dört ile sıfır arası kaç birim arkadaşlar? dört birim. Demek ki O B'yi dört bulacağız. E şimdi bana burada A noktası, yani şurada kesişim noktasının ordinatı lazım. O da fonksiyonlara y, y derseniz bunlar birbirine eşit olacaktır. Yani bir bölü dört x artı dördün karesi bir bölü dört x kare birbirine eşitlediğimizde ortak çözüm yaparak buradan sonuca ulaşabiliriz. Ee, hemen çarp e, tam kare yapalım. X kare artı sekiz x artı on altı x kare. Bakın x kareler birbirini ne yapacaktır? Götürecektir. sekiz x eksi on altıdan x'i kaç bulacağım? Eksi iki bulacağım. E burada x eksi iki ise herhangi bir tanesinde g eksi ikide ya da f eksi ikide yerine yazarsınız arkadaşlar. Ordinatı bulursunuz. Yani y'miz dördün dört bölü dörtten kaç olacak? bir olacak. A noktası eksi ikiye bir. Yani bizim h'ımız aslında kaçmış arkadaşlar? birmiş. Ve şimdi ben alanı yazmak istiyorum. Alanımız hemen yazalım alta bakın. Alan A B O üçgeni. E, tabanı dört birim bulduk. E, yüksekliği bir bulduk. Böyle ikiden kaç birim kare çıkacak? iki birim kare çıkacak. Evet, ikinci soruyla devam edelim. Şimdi ikinci soruda yapmamız gerekenlere bir bakalım. Ee, bir parabol verilmiş. Parabolün içinde bakın bir kare var ve karenin çevresi on altıymış. E, karenin çevresi on altı ise dört A on altıdan bir A kaç olur arkadaşlar? dört. Yani karenin bir kenarını ne alacağız? dört alacağız.
Evet, yukarı işaretlemiyorum. Onu e, sonra yapacağız. Evet. Şimdi benim bu K değerini bulabilmem için yapmam gereken şey şu B noktasının ya da C noktasının bakın apsisi kaç çocuklar? dört. Ben x yerine dört yazarsam burada B'nin bakın ve C'nin neyini bulurum arkadaşlar? Y'sini bulurum. Şimdi x yerine dört yazıyorum. E, dördün karesi on altı. on altı bölü ikiden C'si kaç çıkıyor arkadaşlar? Şurası bakın. sekiz çıkıyor. O zaman şu uzunluk kaç birim olacak? sekiz olacak. E sekiz dört daha şu uzunluğumuz kaç arkadaşlar? on iki. E o zaman e, K da kaç olmalı? on iki olmalı. Yani Bursa doğru cevap olur. Evet, yine bir üçgen alanı verilmiş. Alan O T K otuz altı olduğuna göre K noktasının apsisi nedir demiş. Hemen bir simetri ekseni çizelim arkadaşlar. Bakın bu bizim simetri eksenimiz. Yani x eşittir R eşittir A'mız. E şimdi burası A ise arkadaşlar, e burası da ne olmak zorunda? A olmak zorunda. E burası A'ya kaç arkadaşlar? üç A noktası olduğu için şu e, T H uzunluğu da üç A olacaktır. Hemen alan A B C yazalım. iki A çarpı üç A bölü iki taban çarpı yükseklik bölü iki bana kaç verilmiş? otuz altı verilmiş. Hemen ikileri götürürüm. üç A kare otuz altıdan A kare on iki olur. A da dört çarpı üçten iki kök üç olur. Artı eksi diyelim ama biz pozitif çalışacağız. Hemen K'mıza bakalım. K noktası bakın iki A'ya neydi? sıfırdı. O zaman iki kere iki dört kök üçe kaç olacaktır? sıfır. K noktasının apsisi demek ki ne olacak? dört kök üç olacak. Evet, yine bir taralı alan sorusu var. Bir parabol bir doğru verilmiş ve e, arada kalan dik yamuktan bahsediyor. Bakın şurası dik yamuk. E, dik yamuğun alanı hemen bilmeyenler için ki e, lise üç düzeyinde bir öğrencinin herhangi bir yamuğun alanını biliyor olması gerekir. Ama biz bilmeyenler için tekrardan yazalım. A, B, C, D üst taban C, alt taban A çarpı H. Yani A artı C bölü iki üst taban artı alt taban bölü iki çarpı H bize yamuğun neyini verir arkadaşlar? Alanını verir. Evet, o zaman bizim burada o A'yı, D T'yi ve yüksekliği bulmamız gerekir. Hemen e, şöyle bir çizim yaparsanız bakın bu bizim simetri eksenimiz olacaktır. Yani x eşittir R. Bakın iki ile altı arası kaç birim arkadaşlar? sekiz birim.
E, yarısı kaç yapacaktır? dört birim. Yani dört sağdan dört soldan gitmem lazım. E, burası dört olabilmesi için buranın kaç olması lazım? iki. E, o zaman bakın şu burası kaç olacak? iki olacak. Yani H'ımız bu durumda O D eşittir H kaç oldu? iki oldu. Şimdi alt tabanı bulalım. Alt tabanda simetri merkezinin neyi çocuklar? E, K'sı. Hemen parabolün denklemini yazalım. Parabolün denklemini şurada yazalım. Sol tarafta e, A çarpı eksi iki olabilmesi için x artı iki, altı çıkabilmesi için x eksi altı çarpanın olması gerekir. Yardımcı nokta sıfıra dört denklemi ne yapacak arkadaşlar? Sağlar. Buradan neyi bulacağız? A'yı bulacağız. Hemen A'yı bulalım. dört eşittir. sıfır koydum iki, sıfır koydum eksi altı. Buradan A'mız iki bölü altıdan ne oldu? on iki bölü bir bölü üç oldu. Bu A'yı götürdüm yerine yazdım. E, ve aynı zamanda da neyi yazacağım? R iki'yi yazacağım. Diyorum ki K eşittir F iki A'sı bir bölü üçtü. iki, iki daha dört. iki eksi altı eksi dört artı on altı bölü kaç arkadaşlar? üç. Demek ki tepe noktası yani şurası ikiye kaçmış? on altı bölü üç. Yani şu uzunluğumuz on altı bölü üç. E şimdi yükseklik bulduk. Alt tabanı bulduk. Ne eksik kaldı? Üst taban kaldı. Üst tabanı da e, parabolün e, D doğrusu kesiştiğini görüyoruz. Hemen e, şu denklemi kullanırsak, eğimi ve bir noktası belli doğru denklemini kullanırsak D doğrusunu buluruz. Yani bakın eksi ikiye sıfır noktasını kullanmış olayım. Şuraya yazayım onu. Eksi ikiye sıfır için. E, y eksi iki ise burası e, pardon x sıfır olacak. E, x eksi iki buradan artı iki olacak. Ne lazım bize? Eğim lazım. Eğimi de şu çizgi, yeşil çizdiğime bakarsanız, hatta bir ton koyulaştıralım. Şurada bakın x eksen pozitif yönde yaptığı açının tanjantından hemen pozitif yönde yapmış. Eğimi de şuraya yazalım. Tanjant alfa. Karşı dik kenarı on altı bölü üç. Komşu dik kenarı iki, iki daha kaç arkadaşlar? dört. Yani eğimimiz on altı bölü on iki. Yani dört ile kısaltırsanız dört bölü kaç yapacaktır? üç. Getireceğim buraya. dört bölü üç yazacağım. İşte y denklemimiz dört bölü üç x artı iki olacak. Fakat ben burada O A'yı bulabilmek için, A noktasını bulmak için x yerine kaç yazmalıyım? sıfır yazmalıyım. E sıfır yazarsam e, sekiz bölü kaç olacaktır? üç olacaktır. E şimdi O A uzunluğu da ne oldu? sekiz bölü üç. Şimdi alanımız yukarıda.
Alt taban on altı bölü üç. Üst taban sekiz bölü üç bölü iki çarpı yükseklik kaç? O da iki. İkiler birbirini götürecek. on altı, sekiz daha yirmi dört bölü üçten alanı kaç bulacağız? sekiz birim kare bulacağız. Evet. Gördüğünüz gibi bir soruda hem doğru denklemini, hem yamuğun alanını, hem eksenleri kesen noktası verilen parabol denklemini, hem K'yı bulmayı ve biraz da işlem becerisi kullandık. Diğer soruya geçelim. Evet, yine bir parabol ve içinde bir e, taralı alan mevcut. Taralı alanı bakalım kare mi dikdörtgen mi ona bakalım. Dikdörtgenmiş arkadaşlar. Hemen e, bulmaya çalışalım. Taralı alan kaç birim karedir diyor. Şimdi bir kere hemen simetri merkezini yakaladık. Bakın eksi iki ile altı. Siz şuradan bakın, simetri merkezini çizerseniz x eşittir r e, iki ile e, altı arası sekiz birim. Yani dört dört olması lazım. Bunun dört olabilmesi için buraya kaç gelecek arkadaşlar? iki gelecek. Bakın iki ile iki arasında yine kaç birim? dört birim. R'si kaç? iki birim. O zaman şuraya kadar iki birim geliyorsa bakın şurası da onu e, maviyle devam edeyim. Bakın şurası iki birimse başlangıç noktasından e, ben dikdörtgenin kısa kenarında x dersem bakın şimdi B noktası B noktası apsis olarak x artı iki oldu. Ya da A noktası apsis olarak x artı iki oldu. Ben bunu e, fonksiyonda yerine yazacağım. O K derim buraya. O K'da kaç birim? üç birim. E şu, şurası da üç birim. O zaman A B'de kaç birim olacak? üç birim olacak. Ama tabii biz bu nokta olarak göstereceğimiz için ne yazacağız buraya? Eksi üç yazacağız. Taralı alan nedir arkadaşlar? Taralı alan e, x çarpı üçtür. Şimdi x çarpı üçü nasıl bulacağız? Bu nokta parabol denklemini sağlayacaktır. O yüzden parabol denklemini bulmam lazım. Hemen x eksi iki olabilmesi için x artı iki, altı olabilmesi için x eksi altı. Şurası da ne olacak arkadaşlar? A. Yardımcı nokta sıfıra eksi üç denklemi ne yapacak? Sağlar. Hemen eksi üçü koyduk bakın. E, A çarpı x yerine sıfır koydunuz. iki kaldı. sıfır koydunuz. Eksi altı kaldı. Şimdi A'mız önceki soru gibi e, bir bölü dört. iki kere altı on iki. Şimdi bu A'yı getirdik yerine yazdık. Ve bizim denklemimiz e, artı bir bölü dört çocuklar. bir bölü dört e, x artı iki x eksi altı oldu. Şimdi yardımcı noktamız E, konularak A'yı bulduk. Fakat A noktası da parabolü ne yapacaktır? Sağlayacaktır. A noktası x artı ikiye eksi üç. Bu da sağlar denklemi arkadaşlar. Hemen y yerine eksi üç aldım. bir bölü dört. X yerine x artı iki yazarsam iki de burada var. X artı dört. X yerine x artı iki yazarsam burası x eksi dört kalacaktır. Yani e, şunları kafadan yazdım ama siz ve takım halinde yerine yazın. iki, iki daha dört. Şuraya yazarsanız eksi altıdan dolayı. Evet, şimdi buradan dört kere üç eksi on iki yapacaktır. Burası da x kare eksi on altı, iki kare farkı olduğunu görüyorsunuz. Sol tarafa atarsanız buradan x karenin dört olduğunu, e, x'in de eksi artı iki olduğunu görüyorsunuz. Fakat biz pozitif tarafta çalıştığımız için ve uzunluk çalıştığımız için x'i kaç alacağız? iki alacağız. E şimdi alanı soruyor bize. Alan, e, taralı alan diyelim, eşittir x çarpı üçtü. X çarpı üç. Yani iki çarpı üçten kaç birim kare olacak? altı birim kare olacak. Yani Denizli doğru cevap. Altıncı soruya geçelim. Bakın yine bir e, taralı alan verilmiş. Kolları yukarı alan bir parabol. X karenin katsayısı bir sıfırdan büyük. E, y eşit altıdan geçmiş. Burası üç birim. Şurası altı birim. O zaman şu dik üçgenin, yani alan A B T üçgeninin e, yüksekliği çocuklar kaç çocuklar? dokuz. Bölü iki. Neyi bulmamız lazım bizim? A B'yi bulmamız lazım. İşte A B'yi de bulmamız için e, parabolün denklemini yazmamız lazım. Tepe noktası y ekseni üzerinde olursa arkadaşlar parabolde B katsayısı olmaz. B katsayısı sıfır olmalıdır. E, eksi üçten gittiği için bizim parabolümüzün denklemi e, x kare kaç olacaktır? Eksi üç olacaktır. Eksi üçten kollar yukarıya doğru. E ben şimdi bunu y eşittir altı doğrusuyla ne yapmalıyım? Kesiştirmeliyim. E ikisi de y ise bunlar birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Buradan x kare dokuz olur. X de eksi artı kaç olur? üç olur. Demek ki e, şuradan aşağıya indirdiğim zaman bakın burası ve burası benim için eksi üç. Burası kaç olacak? üç. Eksi ile üç arası kaç birim arkadaşlar? altı birim. E demek ki benim altı kere dokuz elli dört, ikiye bölersem yirmi yedi birim kare şeklinde alan formülünde yerine yazacağım ve doğru cevap ne olacak? Edirne olacak.
Evet, yedinci soruya bakalım. Bir e, yamuk sorusu görüyorsunuz. Yamuğun alanı kaç birim karedir demiş. Yine demin yamuğun alanı anlatmıştık. Üst taban, alt taban toplamı bölü iki çarpı yükseklikti. Yüksekliğimiz zaten üç birim, bakın arkadaşlar buradan gözüküyor. Biz bu parabolün denklemini e, yine tepe noktası bakın nerede? Y ekseni üzerindeyse şunun ne olması lazım? M kare eksi bir sıfır olması lazım. M kare eksi bir sıfır ise m'miz eksi artı kaç olacaktır? bir. E şimdi m x karenin katsayısı ve kollar aşağı olduğu için m'yi kaç almam lazım? Eksi bir almam lazım. E, m eksi bir ise benim denklemim eksi x kare artı kaç olacaktır? dokuz. Yani şurası kaç arkadaşlar? dokuz. E şuraya kadar üç zaten. Öyle değil mi? Onu vermiş bize. E, bu dokuz ise eksenleri nerede kesecektir? Eksi üçe artı üçte kesecektir. Yani eksi x kare artı dokuz y'ye sıfır verirseniz x karemiz e, dokuzdan x eksi artı kaç olacaktır? üç. Demek ki alt tabanımız kaç oldu şimdi? Eksi üç artı üç altı. Yüksekliğimiz üç. Bir tek ne kaldı arkadaşlar? D C kaldı. Şimdi y x kare eksi dokuz. E, y'miz de üç. Yani şunu şöyle düşünürseniz e, yani şu y eşit üç doğrusunu şu şekilde düşünürseniz kesiştiğini görürsünüz bakın. Neyle ne kesişiyor? Y eşit üç ile y eşittir eksi x kare artı dokuz kesişiyor. Kesişim noktalarının şu kısmı bize bakın neyi verecek? Üst taban uzunluğunu verecek. Hemen eksi x kare artı dokuz eşittir üç. Buradan x kare altı. X eksi artı ne çıkacak? Kök altı çıkacak. Demek ki ben bunu aşağıya iz düşürseydim şu şekilde. Burası eksi kök altı. Burası da ne olacak? Artı kök altı. O zaman şu üst uzunluğumuz iki kök altı olacaktır. O zaman yamuğu da yazalım hemen alanını. Alan eşittir. Üst taban iki kök altı artı alt taban altı bölü iki çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz zaten kafadan neydi arkadaşlar? üçtü. Buradan altı, altı ikiye bölersem üç çarpı üç. Bakalım var mı? Ee, üç ile çarparsak dokuz artı üç kök altı, yani Edirne ne olacak? Doğru cevap olacak. Hemen sekizinci soruya geçelim. Evet, burada da yine bir üçgen alanı verilmiş. Bakın şurası dik. Yani benim bu alanı bulabilmem için taban çarpı yükseklik bölü iki, yani O C'yi bulmam lazım. O C'yi bulmak için de x yerine hemen sıfır yazarsanız bakın buranın eksi on beş olduğunu görürsünüz. C noktası demek sıfıra kaçmış? Eksi on beş. Yani şurası eksi on beş. Bu parabolün kolları yukarıya doğru bir parabol. Çarpanlarını ayırırsanız x eksi beşe x Artı üç, bakın eksi beş, üç bana ne verecek? on beşi. Eksi beş ile üç çıkartırsam eksi iki verir. E ben bunu ayrı ayrı sıfır eşitlesem köklerden birini beş, diğerini kaç bulurum? Eksi üç bulurum. Yani şurası eksi üç ve burası beş iken benim alt tabanım kaç olacak arkadaşlar? Üçgenin tabanı sekiz olacak. E o zaman zaten burayı da on beş bulmuştum. Alan, alan A B C üçgeni eşittir sekiz çarpı on beş bölü ikiden kaç birim kare olacak? altmış birim kare olacak. Yani Ceyhan doğru cevap. Evet, dokuzuncu soruya geçelim. Fonksiyonun grafiği x ekseni A ve B eksenini E'de kesiyor. Bu yine bir dikdörtgenmiş. Oluşan dikdörtgenin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi bakın hemen x yerine sıfır koyarsanız on olduğunu görürsünüz. Yani E noktası sıfıra kaçtır arkadaşlar? ondur. Yani şu uzunluk on. E C'de doğrusal olduğu için arkadaşlar bu on olan şey aslında bizim y eşittir on doğrumuz olur. Evet, şimdi ekseni kesen noktaları bulmak için hemen yine bunun e, çarpanını ayıralım. X artı beş, x artı iki eşittir sıfırdan, yani y eşittir sıfır için eksenleri kesen noktaları buluyorum. X iki eksi beş olsun. X bir de kaç olur arkadaşlar? Eksi iki olur. Yani şurası eksi beş, burası ne olacak? Eksi iki olacak. Şimdi eksi beş ile eksi iki arası kaç birim? üç birim. Yani bizim dikdörtgenimizin bir kenarı üç birim. E zaten şuraya da kaç bulmuş bakın on. E bu aynı zamanda bizim B C kenarımızda on olacak. Taralı alanımız üç çarpı ondan kaç birim kare olacak? otuz birim kare olacak. Yani Ceyhan doğru cevap. Evet, onuncu soruyu alalım. Ne demiş? Bu alanla ilgili bir soru değil ama yine yapılabilir bir sorudur. F G X'i grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen F G X yazalım. Yani bileşke fonksiyonda x gördüğümüz yere f'in içinde gx yazacağız. Hemen yazalım bakın. Fx'i, gx'i buraya yazalım. X eksi ikinin karesi artı iki çarpı x eksi iki artı kaç olacak? iki. Hemen buradan yeni bir parabol çıkacak. Bakın dört x artı dört, iki x eksi dört artı iki ve x kare dört x iki x çıktı. Eksi iki x dörtler gitti. Artı iki olacak. Bu fog x'e biz hx fonksiyonu diyelim. Kollar yukarı olan ikinci dereceden bir fonksiyon bakın. Ee, hemen deltasına bakalım. Kökleri var mı yok mu bir inceleyelim. Eksi ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı iki. Bakın deltası eksi sekizden eksi dört sıfırdan küçük. Yani x bir, x iki reel sayıların elemanı değildir. X eksenini kesmez. Çözüm kümesi boş kümedir. Diyelim şuraya x eksenini kesmez. Çünkü x değerlerimiz Yoktur. E, x ekseni kesmez diyorsa Bursa olamaz. Şey, pardon. X eksenini kesmez diyorsak, değil mi? Adana olamaz. Teğet olmuş. Denizli olamaz. üç tane cevabımız var. Hemen bakın üçü de x eksenini kesmiyor. E, y'yi kesen noktasını bulmak için x yerine yazıyoruz biz? sıfır yazıyoruz. Y'miz sıfır, sıfır, iki. Demek ki sıfıra iki de y eksenini kesecek. E, bakın Bursa'da olamaz. iki de kesmiş, iki de kesmiş. İkisi de aynı grafik ama hangisini işaretlemeliyim? Hemen tepe noktasının apsisine bakacağım arkadaşlar. Bakın burada R sıfırdan küçük. Burada R sıfırdan büyük. O zaman R'sini incelemeliyim. Eksi B bölü iki A sıfırdan büyük olmalı ya da küçük olmalı. Ona bakmamız lazım. Küçük ya da büyük diyelim şöyle. Hemen R'sini bulalım. E, R'si eksi eksi iki bölü iki çarpı birden. R'si kaç arkadaşlar? bir. Yani R neymiş? Sıfırdan büyük. E o zaman sıfırdan büyük olan seçenek bakın nedir? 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 Doğru cevap nedir arkadaşlar? Edirne'dir. Evet, on tane e, alanla ilgili orta düzeyde soru çözdük. Bir de bileşke fonksiyon denk geldi. Onu da çözmüş olduk. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.